Kader Hanım'ın şikayetçi olduğu dişlerine uygun bir tedavi bulunması için Çağdaş Bey'in muayenehanesinin yolunu tutuyor konuğumuz ve tabii ki Emel Acar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Çağdaş Bey, nasılsınız?
Nasılsınız Emel Hanım? Ben iyiyim.
İyiyim, sağ olun. Gel Kader'cim.
Merhaba.
Çağdaş ben. İsminiz?
Çekinme.
Kader.
Kader Hanım, hoş geldiniz.
Pembe estetik vakası.
Bakayım, gülümseyin.
Doğru mudur acaba? <laughs> Bugün beyaz da bak, beyaz da giyindim Çağdaş Bey.
Değil. Değil.
Şöyle size uygun olsun diye.
Şimdi pembe estetikten bahsediyoruz ama arkadaş pembe estetik vakası değil. Niye?
Değil mi?
Pembe estetik, yani diş hekimleri arasında gingivoplasti olarak bilinen işlem, diş etindeki estetik müdahaledir. Böyle vakaları diş etleri çok görünen bireylerde yaparız, doğru. Gülümseyin. Hanımefendinin çok görünüyor. Ancak farkındaysanız dudak kasları çok yukarı çekiyor. Ve zaten diş boyları uzun. İdeal pembe estetik vakaları şudur. Diş etleri çok görünen, dişleri de kısa olan vakalar. Kısa olan vakanın diş etlerinde pembe estetik yapıldığı zaman, yani gingivoplasti yapıldığı zaman dişlerin boyları daha uzar ve diş etleri daha az görünür, güzel olur.
Çok uzun.
Siz de gülümseyin. Eğer bu dişi daha uzatırsak çirkin olacaktır.
Emel Acar, Kader Hanım'ın çocuklarına seslenmeyi ihmal etmiyor.
Oğuz ve Hanifeciğim, sizlere söz vermiştim. Pembe estetik yapılır diye ama bu konuda yanılmışım. Sizden özür diliyorum. Arayı böyle bir mola verdim ki o anlamda bir mesaj ileteyim dedim çocuklara, üzülmesinler.
Evet. Haklısınız. Üzülecek bir şey yok canım. Şöyle, estetik cerrahi bir müdahaleyle şu kasların daha az yukarı çekme sağlanırsa, yani diş hekiminin değil, herhangi bir estetik cerrahın yapacağı müdahale bu.
Ne yapabiliriz'i soracaktım.
Gülümseyin. Bu kaslar çok yukarı çekiyor. Buraya bazı maddeler enjekte edip oranın kasları daha az yukarı çekmeye sağlanırsa diş etleri daha az görünür hale gelir.
Şimdi ben baskı sağlıyorum burada. Gül bakayım.
O da mümkün. İşte böyle, böyle gülse hanımefendi güzel olur. Çok da güzel, şık olur. O yüzden iki yolu var bu işin. Böyle vakalarda estetik cerraha danışmak lazım. Ama gördüğüm kadarıyla siz yine bize uygun bir vakasınız. Niye? Bu dişin arasında aralık var. Gelin açalım. Burada bir aralık var. Burada bir kırık var.
Aslında baktığında dişleri çok güzel değil mi?
Çok düzgün, düzgün, çok güzel.
Çok güzel. Rengi de çok güzel.
2 saatte bitecek bir vaka bu. Aralığı kapattığımız zaman, kırığı yaptığımız zaman burada da bir delik var. O deliği kapattığımız zaman, bir de beyazlattığımız zaman güzel diş olacak.
Hekimimiz tedavisine başlasın diye Emel Acar onları yalnız bırakıyor. Çağdaş Bey, Kader Hanım'ın fotoğraflarını çekmekle başlıyor işe.
Kader Hanım'la beraber çalışmamıza başlıyoruz şimdi. Kader Hanım, iyi misiniz?
İyiyim.
Kader Hanım yumuşak başlı bir hanım belli ki, bak çok sakin, yumuşak başlı, güzel bir şey. Kader Hanım'da bir dizi işlem uygulayacağız. Bunlardan ilk başta uygulayacağımız işlem şu, açalım. Bir miktar diş taşları var dişlerin kenarlarında. Kader Hanım, fırçalarken dişleriniz kanıyor mu biraz?
Evet, kanıyor.
Eğer dişlerinizi fırçalarken dişleriniz kanıyorsa lütfen diş hekiminize başvurun ve kanamaya çare arayın. Bu kanamanın düzeyleri var. Başlangıç düzeyinde diş etleri önce hafif hafif kanamaya başlar ve diş etlerinin iltihabının bu başlangıç safhasıdır. Eğer başlangıç safhasında müdahale edilirse hiç hasar oluşturmadan sizde durum çözülmüş olur. Ancak her tedavide olduğu gibi erken safhada teşhisi ve tedavisi yapılmazsa eğer durum ilerleyecektir ve yıkım daha çok olacaktır. Diş taşları artarsa ağızda iltihaplar oluşmaya başlar. Kanama ile beraber ağızda aktif iltihap görüyorsak bu artık iltihabın kemiğe ve çevre dokulara yayıldığını gösterir. Böyle durumlarda daha ileri bir tedavi gerektirir diş hekimi tarafından. Kader Hanım'da gördüğüm kadarıyla o durumda değil. Basit bir diş taşı temizliğiyle durum çözülecek ve güzel bakımla.
Diş fırçalarken nelere dikkat etmek gerektiğini de paylaşıyor bizlerle Çağdaş Bey.
Fırçalamada önemli olan şu ağız bakımında. Bir, fırçalarken muhakkak diş etlerimize dokunalım. Yani diş ve diş eti birleşim yerlerini güzelce temizleyelim. İkincisi, dişlerin araları diş fırçalamada temizlenmiyor. O yüzden dişlerin aralarını diş ipi vasıtasıyla temizlememiz lazım. Yani diş ipiyle her dişin arasına birer birer girip temizlememiz lazım. Mümkünse de en son olarak bir ağız gargarası ile diş etlerimizi antiseptik yolla korumamız gerekiyor.
Hekimimiz konuğumuzun sağlığını tehlikeye atan diş taşlarını temizlemekle başlıyor tedavisine.
Bakın, çıkan diş taşlarından bir tane örnek bu. Çok büyük bir örnek. Böyle baktığımızda aslında diş taşı zararsız görünüyor ancak diş taşına mikroskop ortamında baktığımızda içinde onlarca bakterinin oynadığını görüyoruz. Eğer bu diş taşını temizlemezsek boşluklar daha da ortaya çıkacak. Dişin kemiği kaybolacak ve diş sallanarak kaybolacaktır. O yüzden muhakkak bu zararlı diş taşlarının ortamdan uzaklaştırılması gerekiyor. Lütfen diş hekiminize danışıp bu tedavi yaptırın. Aşağı yukarı diş taşı temizliği 6 ayda bir yapılır. Diş taşları temizlendi. Sıra geldi dişin yüzeyindeki lekeleri temizlemeye.
Konuğumuzun dişlerindeki kusurları gidermek için uygulanacak bonding tedavisine başlanıyor.
Malzemeye özel disklerle şekil veriyoruz.
Dişindeki kusurlar kısa sürede tedavi edilen Kader Hanım'ın son olarak dişleri beyazlatılacak.
Pazardan, marketten, dışarıdan aldığınız ürünleri dişinizi beyazlatmak için kullanmayın. Bu ürünler sizin dişinizi beyazlatıyor gibi görünse de size zarar verecektir. O yüzden lütfen diş hekiminiz kontrolünde diş beyazlatma işleminizi yaptırın. Önce sağlığınıza kavuşun, ondan sonra estetik ihtiyaçlarınızı hekiminize danışıp hekiminiz sizi yönlendirsin ne yapılabilir. Diş beyazlatırken iki yöntem var. Ya klinikte hekimin yaptığı yöntem ya da ev tipi olarak bilinen hekimin hazırladığı özel plaklarla yapılan yöntem. Bunlardan herhangi biri hangisi size uygunsa bu size yapılabilir. Diş beyazlatma işlemi yaklaşık olarak 45 dakika sürüyor ve 45 dakikanın sonunda dişler daha beyaz hale geliyor.
Çağdaş Bey diş beyazlatmayı da tamamlayınca Kader Hanım'ın tedavisi son buluyor.
Kader Hanım'la olan çalışmamızı tamamladık. İyi misiniz Kader Hanım?
Çok iyiyim.
Siz de biliyorsunuz bir dizi işlem yaptık bugün.
Evet.
Hepsi 2 saatte bitti. Ve 2 saatin sonunda sizi görüyorum, çok iyi görünüyorsunuz, dinç görünüyorsunuz.
Çok iyiyim. Gerçekten çok iyiyim. Hiç acı falan da hissetmedim.
Teşekkür.
Gayet güzel geçti.
Gayet iyi, teşekkür ederim. Merak ediyor musunuz nasıl olduğunuzu?
Çok merak ediyorum.
Konuğumuz aynada kendine baktığında birkaç saat içinde yaşadığı değişime kendisi de inanamadı.
Aa, çok güzel. Gerçekten harika. Çok güzel.
Kader Hanım'ın mucize değişiminde ilk durak olan diş tedavisi tamamlandı. Bakalım finalde konuğumuzu nasıl göreceğiz?
Kader Hanım'da bir dizi çalışma yaptık. Aralıkları kapandı, kırıkları doldu. Gülüşü ufak tefek değişimlerle çok daha güzel hale geldi. Kader Hanım'ın kendisi beğendi. Yüzündeki gülücükler eksilmesin inşallah. Ve Kader Hanım'daki bu değişimi gerek çocukları gerek de aile yakınları sevecektir diye düşünüyorum. Bakalım geri kalan değişimler nasıl olacak? Hep beraber izleyip görelim. Ben de çok merak ediyorum.